İstanbul Enka Spor Kulübü Büşra Yıldırım bayrağı Eda Nur Tulum'a teslim ediyor. Eda Nur Tulum da E O F şampiyonumuz, Avrupa üçüncümüz, U on sekizde büyük başarılara imza atan sporcumuz şu anda Enka Spor Kulübü adına bayrağı taşırken ve İstanbul Fenerbahçe Spor Kulübü de ikinci sıraya geçiyor. Mehtap Polat bayrağı Nevin İnce'ye teslim etti. Hemen onun arkasında da İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nde son bayrağı taşıyan isim Ekaterina Guliyev. Nevin İnce'nin hemen arkasında. İstanbul Enka Spor Kulübü gitgide farkı açıyor ve son düzlüğe girmek üzere Eda Nur Tulum. Eda Nur Tulum artık son yüz metre içerisinde ve yarışmayı dört çarpı dört yüzde kadınlarda bir tamamlayan takım Eda Nur Tulum'la Enka Spor Kulübü oluyor ve takımına tam puan kazandırmayı başarıyor. Son metrelerde de İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nden Ekaterina Guliyev, Fenerbahçe Spor Kulübü sporcusu Nevin İnce'yi son metrelerde geçerek ikinci sırada yarış.